Acaba havuç nerede? Havucu bulamıyorum. Aramaya başladım. Havuç. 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 Pardon. Pardon rahatsız ettiysem. Havuç. Havuç. Neredesin? Bir dakika, burada olabilir. Havuç. Yok. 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 Havuç neredesin? Havucu gördün mü kardeş? elli kuruş versin. Ne dedin abi? Dedim ki Dedim ki elli kuruş yok. Bu da benim, burada da yok. Havuç. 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 Pardon, pardon kardeş. Havuç. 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 Ne diyorsun? Ne diyorsun kamerası? Havuç gene yok. Havuç. Burada da değil. Çekil bakayım. Havuç. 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 Orada pati gördüm. Orada pati gördüm. Hemen inmeliyim. Havuç, seni arıyorum kaç gündür. Bekle. Havuç, sonunda buldum seni. Canım benim. Om diyor, ısırırım seni valla. Bay bay.